Yenilenebilir enerji kaynakları doğada sürekli olarak yenilenen ve tükenmeyen enerji kaynaklarıdır. Bir güneş enerjisi. Güneş enerjisi güneş ışınlarını doğrudan elektrik enerjisine dönüştüren fotovoltaik paneller aracılığıyla elde edilir. Güneş dünyadaki en bol enerji kaynağıdır ve güneş enerjisi temiz ve sürdürülebilir enerji üretimi için büyük bir potansiyel taşır. Güneş enerjisi ile elektrik üretimi evlerde, sanayide ve tarımda kullanılabilmektedir. iki Rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisi rüzgarın kinetik enerjisinin elektrik enerjisine dönüştürülmesiyle elde edilir. Rüzgar türbinleri kullanılarak üretilen bu enerji sanayilerde, yerleşim yerlerinde ve denizlerde enerji üretimi için yaygın olarak kullanılmaktadır. Rüzgar enerjisi fosil yakıtların yerine geçebilecek temiz bir enerji kaynağıdır. üç Hidroelektrik enerji. Hidroelektrik enerji suyun potansiyel enerjisinden elektrik enerjisi üretmeyi sağlar. Barajlar ve su türbinleri kullanılarak büyük miktarlarda elektrik elde edilebilir. Dünyanın birçok bölgesinde hidroelektrik santraller en yaygın kullanılan yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. dört Biyokütle enerjisi. Biyokütle organik atıklardan ağaçlar, bitkiler, hayvan atıkları gibi enerji üretmeyi sağlayan bir kaynaktır. Biyokütle özellikle tarım ve orman atıklarından elektrik üretiminde yaygın olarak kullanılır. Ayrıca biyokütle yakıtları fosil yakıtların yerine kullanılabilir. beş Jeotermal enerji. Jeotermal enerji yer kabuğundaki sıcaklık farklarından yararlanarak enerji üretmeyi sağlar. Bu enerji kaynağı yeraltı su kaynaklarından veya sıcak kayaçlardan elde edilebilir. Jeotermal enerji santralleri özellikle sıcak su kaynaklarının olduğu bölgelerde enerji üretimi için kullanılır.